Şehirden biraz uzakta yaşam bambaşka. Bir nefeslik köy ve doğayla buluşma zamanları. Gözleme, bazlama ve daha birçok lezzet için arkadaşlarla ya da ailece gidilen köy kahvaltıları. Kovid on dokuzdan önce pazar günlerinin vazgeçilmezleri arasındaydı.
Bir buçuk yıldır çökük düzende yani kahvaltı düzeni. Kahvaltıcı arkadaşlar hepsi sıkıntı içinde yani.
Antalya'da yurttaşlar Torosların eteğinde orman içinde köy kahvaltısı yapmak için pazar günü erken saatlerde yollara düşerdi. Çiftçi kadınlar da sezon aralarında usta oldukları başka bir işi yapıp ek gelir sağlamak için bu mekanlarda senitlerin başında hünerlerini sergilerdi.
Pazar gün bizim burası en fazla iş yaptığımız dönem.
Cumartesi çalışan çok olduğu için gelen olmuyor fazla. Herkesin yüzü gülecek yani pazar açık olursa.
Kademeli normalleşmeyle köy kahvaltısı hizmeti veren yerler salgın tedbirleriyle kapılarını açtı. Ancak onlar en çok iş yaptıkları pazar günleri de hizmet vermek istiyor. Kira, vergi ve daha birçok borç birikti. Şimdi onlar iş yapıp borçlarını ödemek istiyor.
Pandemiden dolayı zaten kapalıydık biz. E, iş yapamıyoruz. Pazar günlerinin açılmasını istiyoruz.
Borç harç sıkıntı içindeyiz. Pazar günü açık olsa zaten bizim her şeyimiz düzelebilir. Kazanabilirsek ödeyeceğiz bunu da taksitlendirmiş olsa bile yani.
Hasan Buzkıran çok uzun yıllardır Doyran'da kahvaltı hizmeti veriyor. Devletten destek beklediklerini söylüyor.
Gelecek üç bine karşı iki bin altı yüz yirmi lira devlete biz vergi vereceğiz geriye. üç bin liradan bize bir fayda görmeyiz. üç yüz seksen lira kalıyor. Devletimiz sağ olsun ama yardımlar da olsa daha iyi olacak yani.